Bir husus oldu sabah burada. Bir milletvekilimiz Alevilerle ilgili bir beyanda bulundu. Alevilik Türkiye mahsustur, Türkmen'e mahsustur. Hak Muhammed Ali diyen Aleviler zaten başımızın tacı kardeşimizdir. Ama Alevileri senede bir kere hatırlama veya seçimde hatırlama bizim prensibimiz değildir. Biz Cumhur İttifakı olarak Alevi ve Bektaşi başkanlığını kurduk. Bir kurum kurduk. Bu bize nasip oldu. Ya bununla ilgili biz sadece Alevileri senede bir gün, efendim seçimde bir gün olarak da hatırlamıyoruz. Onlara oy potansiyeli gözüyle de bakmıyoruz. Alevilerin inançlarını, Alevilerin geleneklerini de yaşatmaları gerekir. Bir dünyada İngiltere tarafından, Almanya tarafından üretilen bir şey var. Alisiz Alevilik. İslam'ın dışında bir Alevilik. Alevilik İslam'ın içindedir. Lübnan'da, Gazze'de efendim İsrail öldürürken e, Alevi Müslüman, Sünni Müslüman, Şii Müslüman diye bakmıyor. Kesiyor. Kesiyor. Onun için bizim Alevilere sahip çıkmamız gerekir. Çıkıyor muyuz? Çıkıyoruz. Sadece lafla Alevi'ye sahip çıkılmaz. Kürsüden konuşmayla da Alevi'ye sahip çıkılmaz. Gidin Alevi'ye nasıl sahip çıkıldığını Hacı Bektaş'ta görün. Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'nin hibe ettiği bir arsa vardır. Horasan Erenleri Konfederasyonu Başkanlığı'na. Altı dönüm arsa. Oraya bir Türkiye'nin en büyük cemevini yapıyoruz. İçerisinde elli yatağı, kütüphanesi, restoranı, toplantı salonlarını, kesimhanesi, gasilhanesi, dede odaları. Bununla birlikte oraya bir Alevi akademisinin altyapısını kuruyoruz. Alevi'ye böyle bakacaksınız. Alevi'ye sadece işkembe-i kübradan lazım olduğun zaman oy ver, ceketimi de asarım oy verirsiniz değil. Biz Alevi'ye böyle bakıyoruz. Kalıcı bakıyoruz. Çadır kurmuyoruz Hacı Bektaş'a. Hacı Bektaş'a yatırım yapıyoruz. İnsanımızı kucaklıyoruz. Niye? Bütünlük olsun. Sayın Genel Başkanımız Alevi dedeleri dediler ki Mersin'de arsayı hibe ettiğinde efendim buraya da bir cemevi yapalım, adı da Devlet Bahçeli olsun dediler. Sayın Genel Başkanımız dedi ki oraya cemevi yapacaksınız ama benim adımı karıştırmayın. Benim adımı vermeyin. Oraya Horasan erenlerinden bir ad verin. Horasan erenleri olsun dedi. Adını kabul etmedi.
Buyurun, buyurun devam edin.
Dedi ki ben size siyaset için bu arsayı vermiyorum. Ben size benim partime oy verin diye de vermiyorum. Arsayı verme sebebim Türkiye bütünlüğünün içinde olun. Birlik ve beraberlik olalım. Güçlü olalım. Bunun için veriyorum. Ve ars Hacı Bektaş'ta cemevi yükseliyor. Allah nasip ederse iki bin yirmi beşte hep beraber buyurun o cemini, cemevini açalım. Türkiye'nin en büyük cemevini de bir görmüş olun. Bundan sonra ondan daha da büyüğü yapılacağını zannetmiyorum. Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, iki bin yirmi beş yılı bütçemizin Türk milletine, devletimize, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim.
Buyurun.
Sayın Başkanım, az önce konuşan Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Yaşar Yıldırım'ın konuşmasının bütününe baktığım zaman bazı düşüncelerine katılıyorum. Ama bazı düşüncelerine katılmam mümkün değil. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı'yla partimizin herhangi bir şekilde olumsuz görüş verip yıpratması imkansız. Çünkü bu kurumu Gazi Mustafa Kemal Atatürk kurmuş. Diyanet'in duruşu, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın verdiği görüşler, fetvalar, açıklamalar toplumu genellemeli ve toplumu dini geliştirmeli, öne çıkarmalı, adalet demeli, israfa karşı çıkmalı. Şimdi üzülerek bir şey söylemek istiyorum ki maalesef İslami makaleler ve araştırmalarda biz Avrupa'nın gerisindeysek burada bir sıkıntı var. Bugün İngiltere, İsveç,
Buyurun Sayın Başarır, buyurun.
İngiltere, İsveç, İsviçre, Almanya araştırmalar yapıyor ve dünyayla paylaşıyor. Birçok bilim adamı İngiltere'de. Oysa bunu Türkiye yapmalı, Orta Doğu'ya ışık olmalı. Bunu hep söylüyoruz. Şimdi Alevilerle ilgili söylediği güzel şeyler var. Teşekkür ediyorum. Mesela Sayın Ekrem İmamoğlu bir cemevini yaptı. Singapur'da dünyada mimari ödül aldı. Hacı Bektaş'ta teşekkür ediyorum. Ama şimdi o cemevlerini Kültür Bakanlığı'na bağlarsak olmaz. Çünkü onlara sormuyoruz. Onlarla konuşmuyoruz. Onlarla bu konuda Alevilerle cemevleriyle uzlaşmıyoruz. Ama buradan konuşuyoruz. Yine üzülerek söylüyorum, bir ayrıştırma yapmak istemiyorum ama sormak isterim. seksen bir ilde kaç tane Alevi vali var? Milyonlarca Alevi yurttaşımız var. Kaç tane başsavcı var? Kaç tane emniyet müdürü var?
Buyurun, buyurun, buyurun.
Yok. Bu bir tesadüf mü? Bazı mülakatlarda, bazı sınavlarda insanlar mezhebinden, isminden dolayı Hüseyin, Ali, Mahir, Ali Mahir elenebiliyor. İşte bunu aşabilirsek, gerçekten inanca, mezhebe göre değil, liyakata göre, bilgiye göre, akla göre vali, kaymakamı, emniyet müdürünü atayabilirsek ülkede çok şey düzelecektir. Şuna da üzüldüm. E, ceketimi koysam Aleviler oy verir, vermez. Aleviler vermez. Vermez. Cekete oy vermez. Yeri geldiğinde en önemli tepkiyi bize, partimize de verir eleştiriyi. Ama bu konuda hepimiz samimi olalım. Ayrıştırmayalım. Bugün bir valinin bile Alevi kökenli olmaması aslında hepimizin ayıbı diyorum. Diyanet İşleri için bir kez daha söylüyorum. Bizim derdimiz o kurum,
Açıverin, açıverin. Buyurun.
o kurumu geliştirmek. Kur'an kurslarının açılmasına karşı değilim. Kur'an kurslarını Diyanet İşleri devlet açsın, o çocukları teslim edelim. Ama Cübbeli Ahmet ya da Menzil gibi belli tarikatlara ben çocuklarımı vermek istemiyorum. Diyanet İşleri devlet eliyle Türkiye'nin her yerinde bu Kur'an öğretir eğitimi verebilir. Hiç sıkıntı yok. Ama benim sıkıntım bunun belli resmiyette Diyanet ve devlet ışığı altında değil, bilmediğim, güvenmediğim bazı yapılara çocukların teslim edilmesi diyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Kılıç buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ee, Ali Mahir Bey'i ben de dikkatlice dinledim. Herhalde ben e, anlayamadım. Başta bu İngiltere'deki makalelerle Türkiye'deki Diyanet'in arasındaki şey anlayamadım, bağı anlayamadım bir. İkincisi de e, Alevilik için mezhep e, kelimesini kullandınız. Ben onu kabul etmiyorum. Mezhep, Alevilik bir mezhep değildir. E, bir yoldur. Mezhep kelimesini kullandınız, onu ifade etmek istiyorum. Bir de e, biz e, nüfus sayımlarında ya da atamalarda siz Alevi misiniz, Sünni misiniz diye sormuyoruz. Yani bunun e, nereden biliyorsunuz Alevilerin e, belli bir yere getirilmediği, belli bir makam verilmediği, onu da merak ettiğim için e, sizlere soruyorum. E, ve e, Sayın Yaşar Bey de e, şu anda Diyanet'le ilgili mevcut olan e, durumu bize aktardı ve e, asla burada sizi
Buyurun, buyurun devam edin.
Evet, sizi rahatsız edecek bir durumda söz konusu olmadı. Zaten siz de büyük bir çoğunluğuna katıldığınızı, e, hakkını verdiniz. Ben teşekkür ediyorum.
Buyurun Sayın Başarır. Buyurun.
Çok kıymetli hocamın başkanının dediklerine cevap vermek isterim. İslami, e, İslamlı ilimler, bilimler araştırmayla ilgili, makaleyle ilgili, üniversitelerin ortaya koymuş olduğu araştırmalarla ilgili bunu söyledim. Yani bir konuyu şey yapmadım. E, bu konuda ilahiyat, ilahiyat e, fakültelerindeki hocalarla da konuştuğumuz zaman bunun bir eksiklik olduğunu söylüyorlar. Diyanetle ilgili, Diyanet'in de görevlerinden biri bu konuda araştırmalar yapmak, hocalardan görüş almak, bunları dünyayla paylaşmak, Orta Doğu'yla paylaşmak, Orta Doğu'ya ışık olması gerektiğini söyledim. Şimdi çok kıymetli hocam, seksen bir tane ilimiz var. Bunlardan bir tane, bir tanesinin, tam da onu söylüyorum ben zaten. Nüfus sayımında ya da herhangi bir şekilde Alevi Sünni buna bakılmadığını ben de biliyorum. Bakılmaması gerektiğine de inanıyorum ama siz bana şunu söyleyebilir misiniz? Uzun yıllardan
Buyurun Mahir Bey.
seksen bir ilden birinde neden Alevi inancına sahip bir valimiz yok? Ya da başsavcılarda, efendim biliyorum ki söylüyorum, Antalya'yı, Mersin'i, Adana'yı, Hatay'ı, Bursa'yı, İstanbul'u, Ankara'yı uzun süreden beri valileri biliyoruz. Bu ülkede yaşıyoruz. Her gittiğim yerde valiyle konuşuyorum, sohbet ediyorum, soruyorum. Bu konuda özel bir araştırma yapmıyorum ama maalesef ki böyle. Maalesef ki böyle.
Peki. Teşekkür ederim. Sayın Gür buyurun.
Teşekkür ediyorum başkanım. Yaşar Yıldırım Başkanımıza yaptığı değerli konuşma için çok teşekkür ediyorum. Bizim ortak birliğimiz, beraberliğimiz, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak hiç kimsenin din, dinine, inancına, mezhebine bakmadan seksen beş milyonu kuşatan bir anlayışla hem hükümetimiz hem partimizin yaklaşımı bu şekildedir. Ve inançlar önünde, düşünceler önünde Alevi vatandaşlarımızın da kendi kimliklerini ifade etmede yaşadığı zorlukları AK Parti hükümetleri döneminde Cumhur İttifakı olarak bizler ortadan kaldırdık. Herkesin kendi inancı, kendi inandığı şekilde yaşaması ve inançlarının, kültürlerinin önündeki engelleri ortadan kaldırmak için hiçbir ayrımcılığa tabi tutmadan siyasetimizi ortaya koyduk. Ve biz Alevisi, Sünnisi, Türk'ü, Kürdüyle, Arabıyla, Çerkeziyle seksen beş milyon e, bu farklılıklarla zenginlik olduğumuzu, bu
Buyurun Sayın Başkan, buyurun.
bir ayrımcılık olarak görmeden bir gerek kamu çalışmalarında gerekse diğer faaliyetlerde kimliğine, düşüncesine, inancına bakmadan herkesi Türkiye Cumhuriyeti'nin onurlu ve eşit vatandaşı olarak görüyoruz.
Elbette yapacağımız daha farklı şeyler var. Alevi bir vatandaşımız daha fazla kendisini daha iyi hissedecek hangi politikalara ihtiyacı varsa bu konuda da çalıştaylar yapmış, bu konuyu halının altına süpürmemiş bir hükümet ve parti olarak daha fazla politikalarımızı artıracağız. Alevi vatandaşlarımızın daha fazla yanında olmaya devam edeceğiz.
Tamam, bunu ortaklaşa yapalım, bunu beraber yapalım.
Sayın Koçyiğit buyurun.
Hiç sıkıntı yok.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Sayın Başkan. Mevkidaşım Abdülhamit Başkan'ın gerçekten görüşlerine katılmayı çok isterdim. Sözler güzel ama gerçekler ve pratikler ne yazık ki buna denk gelmiyor. Şimdi bu ülkede yaşayan milyonlarca Alevi var. yirmi milyondan fazla Alevi var ve hala hazırda Alevilerin inancı kabul edilmiyor. Hala bu ülkede cemevleri ibadethane olarak kabul edilmiyor. Hala dünya kadar Aleviler sorun yaşıyor. Bu ülkede AİHM kararına rağmen Aleviler zorunlu din derslerinde Alevi çocukları asimile edilmeye devam ediliyor ve en son olarak da Alevileri cemevlerini ibadethane olarak kabul etmeyen A K P hükümeti cemevlerini götürdü, bir Turizm Bakanlığı'na bağlı Alevi Bektaşi kurumu kurdu ve oraya bağladı. Şimdi burada sözle peynir kemisi yürümüyor. Öncelikle söze bakıyoruz, bir de pratiğe bakıyoruz. Arada yüz seksen derece fark olduğunu görüyoruz. Alevileri eşit yurttaş olarak mı görüyorsunuz? Çok açık ve net. Onlara eşit yurttaş olacak.
Buyurun Sayın Koçyiğit. Buyurun. Buyurun.
Çok açık ve net. Cemevlerinin ibadethane olduğunu kabul edeceksiniz. Alevilerin inancını kabul edeceksiniz. Bugün hala hazırda Nevşehir'de Hacı Bektaş'ta e, bakın dergah, dergah müzedir. Oradaki cami açıktır ama oradaki ibadethane olan cemevi hala kapalıdır. Aleviler bugün kendi ibadethanesine, kendi bin yıllardır devam eden kendi e, kutsal mekanına nasıl giriyorlar? Biletle giriyorlar, orada cem tutamıyorlar. Şimdi bu kadar gün yüzü gibi gerçekler ortadayken e biz Alevileri çok seviyoruz, onlara da hizmet ediyoruz demenin hiçbir pratik karşılığı yok. Bunu doğru bulmuyoruz. O anlamıyla Alevilerin eşit yurt talebini duymaya davet ediyoruz. Teşekkür ederim.
Sayın Çömez buyurun.
Sayın Başkanım, saygıdeğer milletvekilleri, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün kurumları saygındır, değerlidir, önemlidir. Diyanet İşleri Başkanlığı da bunlardan bir tanesidir. Muhalefet Partisi milletvekilleri olarak zaman zaman devletin işleyişiyle ilgili, kurumların işleyişiyle ilgili hataları, yanlışları dile getiriyoruz. Ve bunu yaparken de iyi niyetle o kurumların rehabilite olması, daha güçlü olması, daha düzgün çalışması niyetiyle yapıyoruz. Tabii Diyanet İşleri Başkanlığı'nın temsil ettiği kimlik itibarıyla dilimize daha çok özen gösteriyoruz, daha çok itibar gösteriyoruz. Atatürk'ün kurduğu bir kurum ve bir inancın aynı zamanda ülkede varlığını sürdürebilmesi ve o inanç sahiplerini muhafaza edilebilmesi açısından üstlendiği misyon bakımından değerli görüyoruz. Ama Diyanet İşleri Başkanlığı'nın da yapılan eleştirileri dikkate alıp, alınganlık göstermeden onları dikkate alıp gereğini yapması son derece kıymetli. Öte yandan
Buyurun, buyurun devam edin.
Bu güzel ülkede hala etnik kimlik, inanç ya da buna benzer tartışmaların oluyor olması hakikaten bizim için büyük bir eksiklik ve yetersizlik. Türkiye'de herkesin eşit ve birinci sınıf vatandaş olduğu, herkesin saygın olduğu, kimsenin inancından, düşüncesinden, etnik kimliğinden dolayı ayrılmadığı, ayrımcılığa tabi tutulmadığı ya da kayrılmadığı bir düzen olmasını arzu ediyoruz. Demokrasi işte tam da budur. O sebeple bizim İYİ Parti olarak ve bir siyasetçi olarak arzumuz Türkiye'nin tamamının eşit ve birinci sınıf olduğu ve insanların kucaklaştığı büyük Türkiye'dir. Teşekkür ederim.
Sayın Kılıç buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Az önce e, Sayın Gülistan Hanım'ın ifadesinden e, sanki Hacı Bektaş'ta e, Hacı Bektaşlı vatandaşlarımız, hemşehrilerim, ben bir Nevşehir milletvekili olarak konuşuyorum. E, cemevi olmadığı için ibadet yapamıyorlar gibi bir algı oluştu. Oradaki cami açık dedi dergahta. Şu anda dergahın içindeki cemevi de açıktır. Ee, orada isteyen vatandaşlarımız cemlerini gerçekleştirebilmektedir. Görgü cemlerini yapmakta, musahip cemlerini yapmakta ve onun dışında da dergahın dışında da e, cem yapılabilmek için pek çok mekanda zaten cemevleri de mevcuttur. Ve az önce Sayın e, Milletvekilimiz de ifade etti, Yaşar Başkanımız da ifade etti. E, ben de geçen konuşmamda da söylemiştim. E, biz Sayın Genel Başkanımızın e, bağışladığı o arsa üzerine gene Sayın Genel Başkanımızın e, yapımında da çok büyük emeği ve katkısı olan Türkiye'nin
Buyurun, buyurun tamamlayın.
Türkiye'nin en büyük e, cemevini inşa ediyoruz orada Sayın Genel Başkanımızın gayretleriyle. Tekrar altını çizmek istiyorum. Hacı Bektaş'ta cem yapma noktasında e, Alevi vatandaşlarımızın ibadetlerini gerçekleştirme noktasında hiçbir sıkıntı yoktur. Bir de şunu ifade edeyim. Hacı Bektaş'ta ve köylerinde Sünni vatandaşlarımız da vardır. Camiler de onlar için gereklidir. Bunun da altını çizmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Buyurun Sayın.
Çünkü Sayın Başkanım. Şimdi Sayın Genel Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Ettiğimi söyledim zaten. Çok kıymetli. Ee, burada Sayın Grup Başkan Vekilimiz Abdülhamit Bey'in söylediği e, cümleler içerisinde bir tanesi doğruydu. Eksikler olabilir. Bu eksikler tamamlanır. Ben de diyorum ki bu siyaset üstü bir konu.
Tabii tabii.
Cemevleri siyaset üstü bir konu.
Elbette.
Cami siyaset üstü bir konu. Gelin bunu beraberce ortak cemevlerinin, Alevi derneklerinin istekleri doğrultusunda dinleyelim. Beraberce bunu yapalım. Bizim isteğimiz budur. Buradan bir ayrışma, buradan bir kavga.
Çok teşekkür.
Tartışmak için bunu söylemedim, inanın. Teşekkür ediyorum.
Evet Sayın Koçyiğit buyurun.
Filiz Hanım'ı düzelteyim. Her yıl Hacı Bektaş'a da giden biri olarak burada yine Celal dedemiz burada. Kendisi Garip Dede Dergahı'nın aynı zamanda hem başkanı hem de dedesidir. Orada cem tutulamıyor. Avlu için izin alınıyor ve avluda ancak yapılabiliyor. Dergahın içerisinde kesinlikle izin verilmiyor. Ama cami için böyle bir izin prosedürü geçerli değil. İkincisi, hani Alevilerin taleplerini konuşuyorsak bütün Alevi örgütlerinin, kurumlarının, derneklerinin ortaklaştığı bir şey var. Hacı Bektaş dergahını, dergahını Alevilere verin, Turizm Bakanlığı'ndan alın. Orası bir ibadet yeridir. Turizm Bakanlığı gibi böyle turizm işi yapan bir yerde olmaması gerekir diyorlar. Peki Aleviler cemi nerede tutuyor? Garip Dede Dergahı'nın örneğin orada yaptırdığı cemevi var. Başka Alevi örgütlerinin yaptırdığı yerler var. Cemi de gidip orada tutuyorlar. Kamuoyunun bilgisine genel kurulumuzun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Birleşime yarım saat ara veriyorum.